Selamlar, ben Burçin Gürbüz. Yaklaşık on üç yıldır Metaverse dediğimiz dünyanın içindeyim aslında. Evet, on üç yıldır. Siz bir yıl önce duydunuz. Aslında bir yıl önce size samimi gelmeye başladı bu düşünce. Ama çok eski bir yapıdan bahsediyoruz. V R, A R, Mixed Reality'ler, üç boyutlu oyunlar, ciddi oyunlar. Bunlar benim hayatımın çok büyük bir parçası. Ama esasen ben bir mimarım. Bir mimar olarak başladım bu hikayeye. Tabii eskilerden oyun tasarımları vesaire gibi kanımızda bir şeyler vardı. Bir hani nasıl diyeyim, developer tarafımız hep vardı. Öyle diyorum. Ama bugün bunları birleştirdiğim zaman sağ olsun dünya da bize bu kapıyı açtığı için bir Metaverse hikayesi başladı. Yaklaşık iki bin on sekizde ilk Metaverse dünyamı yarattım. Hatta çok komiktir. Vimeo'dan hala görebilirsiniz. Bu dünya bize ilk sordukları zaman ne yapıyorsun sen ya? Niye bunlarla uğraşıyorsun? Yani bunlar nedir diye bir ton sorular geldi ama biz dedik ki ya burada bir gelecek var. Aslında hikaye burada başladı. Biraz fortune teller yaptık galiba. Falcı mıyız hani bilmiyorum ama biraz gelecek hikayelerine bulaşmaya başladık ve birçok yatırım yaptık aslında bu dünyayla ilgili. Bugün artık herkes, herkes Metaverse denen şeyin ne olduğunu az çok anlamaya çalışıyor. Bakın bildiğini iddia etmiyoruz. Hiçbirimiz iddia edemiyoruz çünkü. Ama anlamaya çalışıyoruz. Web üç ile gelen bu dünyada aslında yeni bir çağ, yeni bir era başladı. Silicon Age dediğimiz aslında ilginç bir eraya giriyoruz. Yapay zeka, robotlar konuşuyoruz, blockchain diyoruz, Metaverse diyoruz. Bir anda teknoloji garip bir yere geldi, farkında mısınız? Şimdi bu teknolojilerden biraz bahsetmek istiyorum size. Kısaca bu teknolojilere konu başlıkları yarattık. Benim uzmanlık alanım olan Metaverse, blockchain, Web üç, bunlar nedir ve yüz bir aslında dediğimiz temellerini anlattığım bir konuşma serisi hazırladık. İkinci seride de daha komik, bunları biraz daha içeriye girelim. Nasıl kullanırız? Size nasıl fayda olur? Ya blockchain, N F T nasıl yaratırız? Kendi N F T'lerimizi yaratabiliyor muyuz? Peki hangi blockchain'de yaratacağız? Bu interoperability nedir? Multi-chain, multiverse. Peki ben bu metaverse'de yarattığım ayakkabımı diğerinde kullanabilecek miyim? Gibi soruları açalım. Üçüncüde de artık diyelim ki bunlar bizim için ne işe yarar? Yani aslında şöyle düşünün. Şirketler için, markalar için, kurumlar için Metaverse'de nasıl var olmanız gerek, neler yapmanız gerek bunları tartışmak istiyorum. Bunu unutmayın ki Metaverse dediğimiz hikaye sizin komünitenizden geliyor. Aslında sizin gene yaptığınız bir hikaye. Bu dünyaya girdiğiniz zaman aslında size ne fayda sağlayacağını da söyleyeceğiz ya. Belki çok daha hızlı bir işlem yapabileceksiniz. Belki daha insanları özgür çalıştırabileceksiniz. Belki size ekonomik olarak ciddi değer ve fayda katacaksınız. Bunları hala bilmiyoruz. Bunlar için beraber yolculuklar hazırlamaya ve beraber yolculuklar yaratmaya var mısınız?